Dur. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yok.
Bugün sizlerle ben şaka yapmıyorum ha, bunu YouTube'a yayınlayacağım.
Ne? Bak göremiyorum.
Ateş, ben bunu kanalıma atacağım ha, şaka yapmıyorum.
Eylül'lerle mi oynayacağız?
Hayır. Ya gider misin? Arkadaşlar bir saniye. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma bakacağım. Roblox'u mu oynayacağım, PKXD mi? En çok sevilen hangisiyse onu oynayacağım arkadaşlar. Oyunda arkadaşım şu an online'mış. Yani sanal arkadaş. Arkadaşlar o ya arkadaşlar bir saniye, kullanıcılar bana yanıt veriyor. Arkadaşlar bildirim dolmuş. O yüzden ikide bir bildirimleri gizliyorum. Yani bu oyunu ben de çok seviyorum. Kalp yapmış, tamam. Şimdi arkadaşlar kanalıma gidip kanalıma bakalım. Ateşciğim biraz sessiz ol. Arkadaşlar bir de 60 abone yapmışsınız beni. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar baktım. Ateş bir saniye. Arkadaşlar baktım, görünüşe göre en çok sevilen gördüğünüz üzere Roblox olmuş. Bir dakika, ne videosu çekmişim bakayım hemen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da gizli yerler videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Evet, gizli yerler videosu.
Bilmeyenleriniz varsa bakın.
Görünüşe göre çok sevmişsiniz. Arkadaşlar ben bilgisayarım olunca canlı yayın açacağım. Yakında bir bilgisayarım olabilir. Arkadaşlar bir de abimin Instagram sayfası açtı. Biz oradan ürünler satacağız. Bir bileklik 5 lira. 20 tane bileklik alan bize 50 lira ödeyecek. Ve kargo parasını da biz vereceğiz. Öyle arkadaşlar. Bize Instagram'dan adreslerini yazacak. Eğer siz de isterseniz bileklik, kolye veya tülbent falan hemen yani göndeririz. Ben ürünleri alıp kenarda tutacağım. Ondan sonra göndereceğim kargoyla. Hemen arkadaşlar uzatmayalım. Roblox'a geçelim. Arkadaşlar
Roblox yok. Ablamla Roblox yok arkadaşlar.
250 abone. Arkadaşlar bir saniye, kardeşim geldi.
Ben yürü gitmeyeceğim. Yürüyüp gitmeyeceğim ben.
Arkadaşlar kaydı. Ateş iyi ya, sus. Arkadaşlar bugün premium evlerin kasasını patlatmayı düşünüyorum ben. Gizli yerler videosu değil de böyle premium evlerin kasasını patlatacağız arkadaşlar. Biliyorum arkadaşlar oyuna girerken 3 dakika oluyor. O zaman tabii ki de burada harcıyorum hep, biliyorum. Ama arkadaşlar yani yine öyle 50 editim gibi 4000 görüntülenme falan yaparsanız çok mutlu olurum.
Hemen arkadaşlar yeni gelen güncelleme çok güzel aslında ama bunun bir gizemi var tabii ki de. Hangi kanal canlı yayına girdiyseniz o gizemi görmüşsünüzdür. Bir dakika arkadaşlar. Bu üstü mavi diye almıştım. Ben mavi renk severim. Yani yoksa çok açık bir üst. Hiç sevmedim. Bu üstü tam değiştirecektim ben arkadaşlar. Ama maalesef ki şarjım bitti. Kalmış öyle. Neyse arkadaşlar şuradan ateş sessiz ol. Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bir gün çarkalıp çok güzel şeyler çekeceğim, videolar. İnanabilirsiniz bana. Şimdi fakir varmış. Ne haber? İyi sandım. Ateş sus. Ateş sus bak seni. Arkadaşlar şuradan bakıyoruz hemen premium evimiz var mı? Arkadaşlar bu serverda bir tane premium ev var. Çok güzel. Premium ev diyorum bakın. Ada Zeynep diye biri, ben de Cemo diye Cemo diyor. Arkadaşlar premium <gasps> orada. Arkadaşlar ben hemen onu bir yerim yapıp geliyorum.
Abla.
Bir dakika. Arkadaşlar ya da ben premium evler videosu çekmek istemiyorum. O az izleniyor. Çünkü ben başka video çekip geliyorum hemen.
Abla. Abla.
Sus! Ay pardon. Arkadaşlar ben videoya karar verdim.
Ne?
Tek renk kırmızı çekiyorum.
Ne yapıyorum?
Arkadaşlar videoya karar verdim. Bir saniye.
Arada bir kalbini yokluyorum.
Tek renk kırmızı.
Yeminle topluyorum. Herkesin gidiyorum.
Arkadaşlar arkadan şarkı söylüyor kardeşim. Kusura bakmayın.
Allah'ım. Sarhoşum yıllarda kaybolmuş bir gençliğim vardı. Ayaklıyım yıllardır ve başıma
Arkadaşlar odam çok sıcak, nefes alamıyorum.
yok. Önümüzde baharları alttan sana giderler. Sessiz sana dünyalar açtın yanıma.
Bir de arkadaşlar video için yanıma birkaç kişi aldım.
Yaşamını bilmiyorum.
2 kişi falan. 3 kişi olacağız toplam.
Tatlımı şeker güneye güneye sen yok. Adını yazdım silemiyorsun. Elime düştün Yavruyum gitmesen de yar gidersin. Aa, tutukladı kalbimi. İnsanları eteğimi. Dur yapma kimsenin canını yakma.
Yani. Videodayım şu an. Arkadaşlar yanımda bir arkadaş var. Merhaba diyor. Merhaba diyor. Evet, merhaba diyor arkadaşımız. Merhaba, merhaba, merhaba. Evet, merhaba diyor. Kanal adım, dur izler videosunu. Damla Edit. Kanal adım Damla Edits. Arkadaşlar bir arkadaş kankasını arıyor galiba arkadaşımız. Arkadaşlar bugün buradan kırmızı şeyler alabiliriz. Mesela arkadaşlar kırmızı ne var? Bu var. Evet, bu var. Bu var arkadaşlar. <laughs> Bu var. Kız oturmaya çalışıyor. <laughs> Ay neyse arkadaşlar. Bundan sonra işte arkadaşlar bu şey var. Çiçek. Çiçek var. Ondan sonra arkadaşlar ne var başka güzel. Video başladı mı diye. Evet. Evet dedim. Arkadaşlar hamburger yiyebiliriz. Hamburger, hamburger. Aç kalmadık ya. <laughs> Ana diyor. Hamburger çok da şey değil bence. Beyaz var içinde. Ne cips. Hecelesin arkadaşlar. Hecele diyelim. Hecele, hecele. Hecele. Merhaba diyor. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba diyor. Evet. Arkadaşlar söyleyelim, Damla Edits kanalına baksın. Edits kanalına bak. Yayın geç an. Bir istek attı, kabul edelim. Damla Edits kanalına bak, yayınlayacağım. Aa, bay bay çıkacağım diyor galiba. Bibi. B B B B diyor yani. Bay bay.
Kanka diyor. Kankam mı geldi? Ne? Arkadaşlar gerçekten çıkacak galiba. Mucuk diye öptü. <laughs> Sana da mucuk canım. Öptüm. Mucuk. Bye. <laughs> Videoyu izlersin inşallah. Arkadaşlar ben yanıma başka bir arkadaş bulmaya çalışacağım. Bana katılmak isteyen video çekiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Ben şunları bir video çekelim mi diyeceğim. Olmadı Tower of Miser'a geçeceğiz. Ben sileceğim bunu. Yok sileceğim. Selam. Selam. Video çekelim mi? Birlikte. Video çekelim mi birlikte diyorum. Yurt gel. Yurta gel diyor galiba. Arkadaşlar ben bu videoyu belki de RP'ye dönüştürürüm. Şuradan RP mi yapalım yoksa tek renk mi? RP mi yapalım yoksa tek renk mi? RP arkadaşlar role play, yani rol yapma. Türkçesi rol yapma. Tamam dedi. Galiba video çekeceğiz. Ya İnşallah ya. Kızım bana kucak isteği atıp durmasanıza ya. Niye atıyorsunuz? Kabul etmeyeceğim. Arkadaşlar ben RP yapacağım bir saniye. İyi kabul ettim. Al al, ne istiyorsun benden ne? <laughs> Allah'ın cezası. Ay yok, Allah'ın cezası değil öyle hemen. 2 dakika ağzımdan kaçır. Arkadaşlar bu böyle olmayacak, ben gideceğim. Yani bu kız yani bize hiç bakmıyor arkadaşlar. Neyse biz arkadaşlar kendi kendimize video çekeriz. Onlara ihtiyaç yok. Artık şuradan gidelim. Evet. Evet arkadaşlar, öncelikle markete gitmemiz gerekiyor. Ben gidince haber vereyim. Şöyle dondurayım.
Evet arkadaşlar, yarın roleplay videosu geliyor. Kaçırmayın. Saat 12 ya da 1'de gelebilir, bilmiyorum. Arkadaşlar niye bugün çok geç video attım derseniz, uyanamadım arkadaşlar. Uyandım da. Ben uyandım, kalktım, başka yere gittim. Sonra 6.30'da 5'te yine uyudum 6-7'ye kadar. Gerçekten. Markete gidip gelelim. Dur. Arkadaşlar ben şu şekilde markete geldim. Ne varmış şöyle bakalım. Cips alalım. Sonra pizzamızdan alalım. O da kırmızı. Kola var. Kola alalım. Kola da aldık. Kırmızı elma alalım. Evet arkadaşlar, ödeme yapamıyoruz çünkü hiçbir şey kırmızı değil. Gidelim. Ben sonra getiririm parasını, video bitsin. <laughs> Tamam, şimdi gidelim arkadaşlar şöyle. Bir yarışına. Arkadaşlar ben tek olmaktan sıkıldım. Birisine gidip diyeceğim ki benimle video çek. Bayru galiba bir Türk. Kahverengiyle gidemeyiz, kırmızı. Arkadaşlar eğer uzun videolar seviyorsanız ben varım. Başka kanallar da var tabi. Arkadaşlarım Zeynep Rana var mesela. Selam diyelim arkadaşlar. Benimle video çeker misin diyelim. Selam Bayru. Bayru selam. Selam. Niye yanıt vermiyor? Selam Bayru. Selam Bayru. Bayru dedim. Benimle video çeker misin diyeceğim.
Niye cevap vermiyor? Selam desene ya. Lan ne var? Arkadaşlar. Ya dur ben şuna bir şey söyleyip geliyorum. Arkadaşlar geldim ben. Ne diyor bak. Al sana ceza işte lan dersen böyle. Ne dersin? Hı hı. Evet. Ya geldi yine beni kucaklayan. Bebek bakıcısıymış. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Ona göstermek için buraya yazacağım. Arkadaşlar biz devam edelim. Arkadaşlar biz devam edelim. Yok ha ben de karşıma çıkan herkes videoya çıkar. Bakın ne yazdım. Brookhaven'da karşıma çıkan herkes videoya çıkar. Neredesin diyor. Kime diyor? Bana mı? Bana diyor galiba. Neyse arkadaşlar gidelim.
Adım Damla olduğu için arkadaşlar adımı şuradan Damla koyup kırmızıya boyuyorum. Evet arkadaşlar, şuradan markete mi gitsek, ne yapsak? Aa, Derin de çıktı videoya. Derin'e de söyleyelim o zaman. Derin. Derin. Sen de videoya çıktın diyelim. Sen de videoya çıktın. Videoya çıktın. Dur, videoya çıktın. Videodaydım. Videodaydım. <laughs> Videodaydım. Abone diyor galiba, videoda oldum biliyordu önceden. Abone like diyor. Abone atın, like atın diyor. Evet arkadaşlar, arkadaşımızı üzmeyelim, abone olup like atalım. <laughs> Ne diyor ya? Arkadaşlar ne diyorsunuz? <laughs> Neyse arkadaşlar. Galiba videom çok uzun oldu yine arkadaşlar. 20 dakika oldu yani. Yakın, yarım saate yakın. Bunu tamamen izleyeceğinizi sanmıyorum. Arkadaşımız kalp bırakıyor arkadaşlar. Biz de kalp bırakalım o zaman ona. Şöyle kalp bıraktım. Ben de ona kalp bıraktım böyle. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitmiştir. Derinle arkadaşımızla kapanışı yapalım o zaman. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bitti. Siz benim sesimi duyuyorsunuz ama kız bilmiyor işte. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bitti. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bitti yazdım. Bu da bitti. Yarınki videomla görüşmek üzere. Yarınki videomla görüşmek üzere. Bay bay diyor. Kanalımın adı şuradan Damla Edits Damla Edits dedim. Abone olun diyor galiba. Tamam. Videoya bakar videonun sonuna. Arkadaşlar bugünkü videomuz Damla Edits. Evet. Evet diyelim. Arkadaşlar dur. Dur dur dur. Foto çekeceğim. Foto çekeceğim. Yanıma gel diyelim arkadaşlar. Fotoğraf çekelim bir. Çünkü Mobizen'de fotoğraf da çekiliyor. Dur gel. Gel yanıma. <laughs> Gel yanıma. Yanıma gel. Yanıma gel şöyle. Evet arkadaşlar fotoğraf çekeyim şöyle. Şöyle diyelim. Çek. Evet arkadaşlar. Bay bay da dedik. Neyse arkadaşlar. Bana istek gönderebilen isteyen Roblox adını Eylül Edit'imin birinci partının altına yazabilir yorumlar adını ve bana istek atarsa ben de kabul ederim. Birlikte video çekeriz. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bitmiştir. Yarınki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bir saniye, ben yine videoyu kapatmak için. Hayır, hayır bir şey. Nasıl ya? Nasıl kapatacağım arkadaşlar? Bunu biriniz bana söylesin lütfen. Yorumlarda belirtin. Ben kapatmayı bilmiyorum.